Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History 2 mod tanıtımları serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Bugün Age of History 2'nin en iyi modu olan Bloody Europa 2'ye yeni bir güncelleme geldi ve ben de bunu sizlere tanıtacağım. Şimdi en başından direkt şunu söyleyeyim. Modu indirdiğinizde Rusça olarak gelecek. Şuradan ayarlara gireceksiniz kardeşim. Buradan bakın ikinci seçeneğe bastığınızda dilleri göreceksiniz. Buradan sizde sadece İngilizce, Rusça ve Ukraynaca olacak. Videonun açıklama kısmındaki linkten indirdiğinizde Türkçe yaması da var. Sağ olsun Matt Fury Mods diye bir arkadaşımız var. Sürekli her Bloody Europa güncellemesi çıktığında Türkçe yamasıyla birlikte paylaşıyor. Arkadaşımızın eline koluna sağlık. Oradan girip arkadaşlar siz de Türkçe yamayı da indirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi bu güncelleme çıkalı 2 hafta falan oldu. Açıkçası söylemek gerekirse ben hemen videosunu çekmek istemedim. Çünkü hatalar olacağını biliyordum. Her yeni güncelleme gelince Bloody Europa'da hatalar olur. Bug fix gelmesini bekledim ki gelmiş. O yüzden videosunu şu anda çekiyorum. Şimdi size ekranımı yansıtacağım. Buradan arkadaşlar modu indirebilirsiniz. Açıklamada da zaten link olacak. Yoruma da koyarım muhtemelen. Mobilden oynayan arkadaşlar foruma üye olduktan sonraki kolay bir şekilde üye olabiliyorsunuz. Şuradan mobil indirmek için tıklaya bastığınızda zaten mobil indirme linki APK olarak gelecek. Burada hile kodları var. Oyuna eklenenleri görebilirsiniz. Bu arada Matt Fury gerçekten eline koluna sağlık kardeşim benim. Her şey yaptığında paylaşıyorsun. Seni gerçekten tebrik ederim. Bu PC linki bozulmuş, bunu da ben düzenledim. Şimdi bilgisayardan oynayanların ise yapması gereken bir şey var. Sizlere onu göstereceğim. Buradan PC için indire tıkladığınızda bunu indiriyorsunuz, her zamanki gibi sıkıntı yok. Şuradan yeni jar dosyasını da indirmeniz lazım. Burada size jar 6 diye bir dosya gelecek. O dosyayı düzenleyip sonundaki jar 6'yı silip sadece jar yapacaksınız ve bunu oyunun ana dizinine atacaksınız. Haberiniz olsun. Buradan Türkçe yamayı da indirebilirsiniz zaten ve onu kurarsınız diye düşünüyorum. Şimdi oyunumuza geri geçelim abi. Neler geldi? Abi arkadaşımız satır satır ne geldiyse yazmış. Hile kodları gelmiş bir sürü, onları da yazmış. Şimdi ben sizlere bunları okuyacağım. Ama şöyle bir haritamızı gösterelim. Vallahi bu adamlar bu işi yapıyor. Bunun tüm dünya versiyonu da yapmış Matt Fury. Onun da bir tanıtımını çekerim. Ben de yapmıştım da tüm dünya versiyonunda bazı sıkıntılar oluyor diye sizlere açıkçası yayınlamak istemedim çok. Ama o arkadaşınki düzgünse onunkinin de tanıtımını çekeceğim. Bakalım güzelse o şekilde yaparız. Şimdi güncellemenin adı Kanlı Rönesans'mış. O zaman bir Kanlı Rönesans'la kardeşim o tarihlerden bir şeyi açalım bak. Bakalım Rönesans'larda ne var? Oo, Güller Savaşı senaryosu eklenmiş. İngiliz İç Savaşı tavsiye ederim, güzeldir. Rönesans'la alakalı şu an Osmanlıların yükselişi diye senaryo yapmışlar lan.
Vay. Osmanlıların yükselişi diye şey yapmışlar abi adamlar. Güzel. Bunlar oynanır bu arada. Bunlara bir bakarız. Oğlum Avrupa'nın içlerine falan bak. Bir sürü yeni senaryo gelmiş. Ben bu senaryoları hiç hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. Bu ne oğlum? Şu detaylara bak. Ufak derebeylikleri bile eklemişler. Yani sınırlarda bazı sıkıntılar duruyor açıkçası. Bazı sıkıntılar gözükmüyor değil ama oynanır kardeşim. Adamlar bayağı yeni bir harita yaptılar zaten. Bir sürü bakayım. Oğlum kaç tane senaryo var lan? Bu senaryo... Ne? 146 ülkede mi yasaklanmış? Kardeşim bu ne? <laughs> Neyse burada bir kalsın, bir okuyalım sizlere neler gelmiş. Şimdi en büyük değişiklikler nükleer silahlar diyor. Radyasyon eklendi. Ve daha fazla nüfus ölmeye başlıyormuş radyasyonla birlikte. Orada bir şey almış ama anlamadım. Nükleer reaktörler yenilenmiş. Ondan sonra radyasyonu görüntülemek için yeni bir harita eklenmiş. İsyanlarla alakalı değişiklikler olmuş. Partideki asi sayısı için bir ayar eklenmiş. Küçük asi takviyesi denmiş. Savaş sisteminde yeni teslimiyet sistemi değişmiş. Biliyorsunuz bu arkadaşlar ilk defa teslimiyet sistemi diye bir şey eklediler abi. Ülkenin başkenti düşünce biraz bir şeyler alınca ülkeden, asker sayısı azalınca ülkeler teslim oluyordu. Ve bunu zaten daha sonrasında ben de dünya versiyonunu yapıp orada da kullanmıştım bu arkadaşlardan araklayıp. Ama yani tüm dünya versiyonunda bu arkadaşların haritasına kadar iyi çalışmıyordu. Onu değiştirmişler. Topraklarını %60 ele geçirirse veya başkenti ele geçirirse ve ordusu işgalcilerinkinden 10 kat daha küçükse teslim oluyormuş artık. Güzel. Böyle daha iyi olmuş. O artık biz bunu araklayıp dünya versiyonunda kullanırız o zaman. Yani bu şekilde oluyorsa. Tamamen yenilenen dövüş sistemi, artık savaşlardaki kayıplar oyuna başlamadan önce ayarlanabiliyor. Ne? Hayda! Lan? Adamlar yine ayar eklemiş. İsyancıların gücü. <laughs> Bunlar ne? Lan oğlum bu ne? Vay anam vay. Vay, tümünü inşaat menüsünde bölge seçmek için bir fırça ekledim. Ben bunu görmek istiyorum. Oğlum her yere inşaat mı yaptırabiliyoruz direkt? Dur bakayım. 2035'i oynayalım. Türkiye'yi seç. Kardeşim bunu görüm. O taraflara bakmayacağım. Şimdi dur bakalım. Tümünü inşaat. Oğlum harita menüler değişmiş. Harita modu. Harita modunda radyasyon eklenmiş. Radyasyonları görebiliyoruz. Bakın. Buradaki radyasyon değerlerini görebiliyoruz. Büyük şehirlerde daha fazla radyasyon var. Bir de nükleer atsak ne olacak <laughs> acaba buralara? Nükleer atsak ne olacak? İnşaat menüsüne bakma. Soykırım diye bir şey eklendi bu arada. Müthiş bir şey. Ben bunu çok <laughs> eğlenerek yapacağım. Bunun videosunu çekeriz. Eğlenerek yapacağım abi. Bu inşaatla alakalı bir şey var. Build all. Hayda. Hayda. Hassiktir, bu ne? Bu ne?
Buralara otomatik seçiyoruz. Otomatik inşaat yapıyor. Ben bunu deneyelim arkadaş. Dur dur. Dur kardeş dur. Hileyi kapat. Dur lan dur kapat lan. Lan geri dön lan. Lan dur şunu kapat. Dur bir dakika. Bir dakika bu konu önemli bir konu dur. Dur elim kolum dolaştı. Bu ne? Adam ne yapmış oğlum? Otomatik inşaat eklemiş. Lan Europa Universalis 4 mü bu? Bir dakika. Bir dakika şuraya bir gel. Dur elim ayağım birbirine girdi dur. Dur kardeşim ben iyi değilim dur. Dur bekle. Ulan savaş kayıplarını falan neyse dur ondan çok büyük sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Abi bu düşündüğüm şey. Bu doğru mu? Kolonizasyon ücretini bırak dur. Dur ona yanlışlıkla puan verdik. Dur abicim bu. Bu düşündüğümüz şey gerçek olamaz. Bu gerçek olamaz. Bu gerçek olamaz. Bana bu gerçek değil deyin kardeşim. Başka şeylere bakmaya gerek yok. Bunu görmem yeterli abi. Bu modu nasıl övmeyeyim ben? Şimdi bir dakika. Yatırım alanlarını tesis edeceğiz. Şuraları seçme kardeşim. Bu kısımlara yatırım yok. Bunlar aç kalsın. <laughs> Falan diyormuş. Çankırı'ya. Dur bir dakika dur. Şu bölgeye bir yapalım mesela. Sadece burayı seçiyorum. Ne yapsın biliyor musun? Sadece çiftlik yapsın. Uuu, bayağı bir altın istiyor. İnşaat. Yap bakalım abi. Yapıyor mu lan? Dur bakalım. Yapsana lan. Para yetmiyor galiba. Para yetmiyor mu para? Bunu ben çözemedim herhalde. Dur bakayım dur. Ya kardeş bir git ya. Allah Allah. Lan. Birader gider misin? Gider misin? Baba orduyu basıp kafana vurmak istemiyorum şimdi. Bu arada insan gücü diye bir şey eklenmiş. Onlar da var. Haberiniz olsun. Ama şu insan gücünü dur. Mantıklı kullanalım. Mantıklı kullanalım. Bu bana sorun çıkarmasın şimdi bu. Ben bunun kafasına vuracağım yoksa çünkü. Geri bas. Geri bas, şu an mevzu var kardeşim burada. Burada bir daha minimal bir alanı işaretleyelim. Build all. Ha şimdi yapıyor. Parası lazım buna. Evet. Evet. Yapmadı. Yapmadı. He, farm seçtim. Hareket puanı yetersiz. Tamam. Bekle abi, İstanbul'u seçme. 14.6. Lan oğlum bir dur lan. Tamam al şu kadarını seç ya. Al bu ya. İnşaat et bakalım.
Yaptı mı lan? Aha yapıyor. Yapıyor. Bu ne? Kardeşim. Kardeşim bu. Bu müthiş. Bir dakika dur. Dur. Dur şimdi dur. Heyecan yapma. Dur. Heyecan yapma dur. Build all. Eyaletler. Şurayı bir kapat. Gözümle bir daha göreceğim. Çankırı'ya ve Ankara bölgesine. Kastamonu taraflarını da alalım biraz. Şöyle şu tarafları da alalım. Kardeşim buraya ne yap biliyor musun? <laughs> Liman. <laughs> Gözcü kulesi yap. Gözcü kulesi olmasın da dur bakayım. Şey yap şey. Sığınak. Ha, insanlarımızı koruyalım. Yapamıyor. Yapamıyor. Yapamıyor çünkü sığınak için yeterli teknolojim yok. Tamam. Tamam anlıyorum seni. Seni anlıyorum dostum. Ne yap? Kütüphane mi yapayım? Hadi bakalım. Harbi yaptı. Harbi yaptı. Vay. Soykırım mekaniğini şimdi bir deneyelim. Şimdi bir soykırım yapalım bir dakika. Bir dakika. Bir dakika kardeşim. Burada bir şey denenecek. Bu arkadaşlar bilim için denenen bir şey. Yoksa ben öyle bir insan değilim. Beni tanırsınız. Beni bilirsiniz zaten. Bu arada bakın insan gücümüz. İnsan gücümüz var. Kaynağımız var. Yemek yetmediğinde ordular zortluyor bu arada. Yemek yetmezse kardeşim bu ordular elek oluyor. Şimdi dur bakalım. Şöyle. Selamun aleyküm abi. Ben bir arkadaşa bakacaktım. Ha, savaş açınca artık hazırlık iyi geliyor. Direkt açamıyorsun. Karşı ülke de hazırlansın diyor oyun sana. Kardeşim bir dakika, bir şey deneyeceğim de. Bir şey deneyeceğim de be. Bir dakika şimdi. <clears throat> Bir şey denedik işte. Yanlış anlaşılmalara mahal vermeyelim de. Bakayım. Os. <laughs> Hayda. Bize eğlence çıktı. Hayda. Alma bu toprakları daha zaten. Daha alma bunları yeri. <laughs> Bize eğlence çıktı. Soykırım mekaniği bir bölgeyi yağmalamaya çok benzer. Ancak ekonomiyi vurmak yerine seçilmiş ülkeleri etkiler. Tamam bunu baktık. Yeni değiştiriciler yiyecek. Bakın arkadaşlar bu yiyecek yetersiz olduğunda ordularınızı zorluyor. Yiyeceğiniz kadar ordu basmanız lazım. Yani lojistik de önemli artık bu oyunda. Kardeşim adamlar resmen yeni oyun yapmış yani. Kardeşim adamlar resmen en iyi gerçekten modu yapmışlar yani bunlar. Zaten en iyi modu bunlar yapıyordu. Şimdi daha da iyisini yapmışlar. Çiftlikler artık oyuncuları kırsal ekonomilerini büyütmeye ve gıda üretimini arttırmaya teşvik eden bir gıda takviyesi sağlıyor. Kırsal olmayan bölgelere çiftlik yapılmıyor mu lan acaba? Dur bakayım. Merak ettim. Yapılıyordur muhtemelen. Çiftlik yapamıyorsun. Bu küçük pazar diyor.
O aynı. Tamam, onunla alakalı bir şey değilmiş. Manpower'lar. Tamam. Diplomasiye alçaklık eklenmiş. Savaş yaptığınız için kötü şöhretiniz artıyor. Düşmanlarınız ne kadar sık olursa o kadar hızlı artar. Oyda. Bunu nereden görebiliyoruz kötü şöhretimi? Oğlum EU4'teki gibi agresiflik eklemiş adamlar. Denge. Kardeşim bu mu lan denge? Lan oğlum oyun kasıyor. <laughs> Oyun kasıyor lan. Allah Allah. Kıtalar haritası. Limanlar falan, bunlara boş ver. Huzursuzlukları görüyoruz. <laughs> Buradaki huzursuzluklar. Burada bir takım huzursuzluklar olabilir tabii. Ya acaba neden? Savaş ilan etmek için önce savaş hedeflerini gerçekleştirmelisiniz. Savaşa hazırlanıyoruz. Tamam. Başka. Başka bakalım ne var. Vallahi savaş tazminatı 30 gün sürüyor. Kaybeden ülkenin gelirinin %20'si alıyor. Yapay zekaya bir sürü güncellemeler. Teknolojiye bir sürü şeyler eklemişler. Ulan bu ne ya? Bu ne ya? Oku oku bitmiyor oğlum. Gelişmiş otomatik planlama falan filan. Oğlum. Kardeşim bu adamlar. Bu adamlar bunu yapıyor. Bunu indirin. Adamlar hem mobile eklemiş hem bilgisayara eklemiş. Bunu indirin kardeşim. Bunu oynayın. Bunu indirin yani. Bu kadar iyi bir mod daha gelmez vallahi. Yani size söyleyeyim. Helal olsun. Matt Fury'e de forumda paylaştığı için teşekkür ederim. Eline koluna sağlık onun da hazırladığı bu oyun notları için ve hile kodlarını da eklemiş. Oradan da bakabilirsiniz artık, bir sürü yeni hileler gelmiş. <laughs> Hileci tayfaya duyurulur. Bizim işimiz yok kardeşim onunla. Kendinize iyi bakın. Modu açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.